Yürüyerek Türkiye'yi gezdiğimiz macerada bugün Eynesil'den Vakfıkebir'e gidiyoruz. Rota uzunluğumuz on beş kilometre. İstikametimiz Eynesil, Akçaabat ve Vakfıkebir olacak. Hadi gelin yürümeye başlayalım. Eynesil çıkış tabelasını gördük. Yanımda arkadaşlar var. Bana eşlik edeceklermiş. Sağa dönüp kaçmaya çalıştılar. Zor yakaladım. Tünele geldim. Şimdi Eynesil tüneline gireceğim. En sevdiğim yerler ama en tehlikeli. İlk giriş kısmı çok tehlikeli tünelleri. Tavsiye ederim size. Hayatınızda bir defa tüneli boydan boya yürüyerek bitirin. Bulduklarımız serisine yine bir şey daha eklendi. Şöyle bir top bulduk. Umarım patlamamıştır. Pa- çok ilik değil. Ah, oynuyordum. Abi durdu. Kanadı galiba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
İyidir, sormalı.
İyi valla. Geçen gün yazmıştım sana abi ya.
Vallahi cevaplamışımdır.
Bu tarafa gidiyordum. Belki denk gelirim. Tekrar yazacaktım. Yine size geri gelirse.
Bir abi daha geldi.
Sen ne yapıyorsun buralarda? Hoş geldin.
Vallahi hoş bulduk. Beşikdüzü'ne doğru gidiyoruz. Top var, ister misiniz?
<laughs>
Şişirin, oynanır.
Fındıktan geliyoruz biz de. Seni gördük, bir daha geri döndük.
İyice acemileşmişiz. Yanımıza su bile almadan çıktık yola. Bir tane yeter herhalde. Tabi bunun içi eksik. Dolandırıyor bulak. Tamam.
Alabilirim seni.
Teşekkür ederim.
Niye alayım götüreyim ya?
Ee, yo, yürüyorum, benim konsept yürüme.
Hep yürüme.
Evet, ben yürüyerek Türkiye'yi dolaşıyorum.
Yorulmuyor mu ya?
Yok abi, alıştım.
Karnın aç mı? Yemek yedin mi?
Va, teşekkür ederim, sağ olun.
Nerelisin?
Ben Hataylıyım.
Hataylısın. İyi maşallah.
Evet.
Bekarsın.
Evet.
Ondan rahat değilsin. Evli olsan var ya kapıya çıkamazsın.
Vallahi nefes bile alamazsın abi.
He?
Ben de on yirmi bire girmişim, fark etmedim bile bunu. Yeni bir yoldayım. Aa, Beşiktaş'a hoş geldin yazıyor. An itibariyle Giresun sınırları içerisinden çıkıp Beşikdüzü ile beraber şu anda Trabzon'dayım. Beşikdüzü'ne geldim. Şuradaki çocuklardan biri abi yarın antrenmanımız var, gelip izler misin demişti. Hangisi bilmiyorum. Ama sözümüzü tuttuk, geldik, antrenmanını izliyoruz. Beşikdüzü teleferiği bu. Buradan çıkıyor. Normalde binerdim ama çok fazla insan olmadığı için bayağı bir bekliyor. Şu karşıdaki Beşikdüzü güle güle tabelası. Burası Vakfıkebir hoş geldiniz tabelası. Bu yolculuğumuz da bugünlük bu kadardı. Beni beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.